Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ikinci bölümünde devam edeceğiz. Oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve şöyle bir karar aldım. Bundan sonra oynayacağım oyunları siz seçeceksiniz. Videonun sonuna üç tane ana oyun koyacağım. Ee, bunları yorumlara atacağım, sabitleyeceğim. Hepsini oylayın. Yorumlarda yazın. Bu sayede oynayalım. Neyse çok şey yapmadan devam edelim oyunumuza. Bildiğiniz üzere en son o ikiz kardeşlerin geçtiği yerden geçip şeyde kalmıştık. Ee, evet. Buradan açık kapı yok. Tamam. Bir dakika, tamamdır. Bu adam kim mesela? Lan.
Заткнись. Дай мне подумать. Тихо. А. Тихо.
Oo, bir an bir an.
Веди себя тише.
Buradan bizi şey yapamıyor arkadaşlar. Bunlar neyse.
Здесь ничего.
Oh my god, my hello. Oh shit. Mama.
Веди себя тише.
Dur. Gelme, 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 gelme. Amaniga. Amaniga, amaniga. Mama, amaniga. Gelemiyor. Kırdı kapıyı.
Сука, трусливая долбаная сучка.
Git git aynen. Ben de ondan diyorum. Bas bas. Follow the blood.
Он не прекрасно.
Selamünaleyküm hayırlı işler. Antep fıstığının sikerim ha. Ama burası evladı. Senin o geleceğine amına koyduğum. Ne oldu? Ana dur lan, ses çok açık, ses çok açık. Duyamıyorsunuz sesini. Pardon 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 pardon. Ses çok açık, ses çok açık. Ses çok açık. Ses. Ses. Ses, sek, sek, ses. Oğlum oyun dondu amına koyayım. Ha tamam. Tamam, sakin, sakin.
Мы дали ему шанс.
Ага.
Мы были более чем справедливы.
Образчики терпения.
O ne lan ellerinizdeki?
Усмирили все свои желания.
А теперь...
Bize maçete mi var lan? Maçete var ellerinde.
Прямо сейчас.
Теперь-то мы себя побалуем.
Oradan ineriz bir ara.
Да.
Его язык и печень.
Твои.
Мои.
Tövbe tövbe.
Они у меня в крови и рвутся наружу. Я чувствую.
Ne diyorsun sen?
Слишком много голосов. Они следят за мной. Никакого сна.
Hı hı. Bu kapıyı siksen açamazsın oğlum. Nasıl kırıyorlar ki oğlum bunlar bu kapıyı? Ya toplayınca bir şey oluyor mu bu arada? Videonun yorumlara yazarsınız. Ses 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 bir iki üç my niggas my niggas mama mama my niggas.
Нужно сдерживаться.
Eğer beni takip etmeye başlarsan ağzıma ağzına alınmayacak Rusça küfürler etmeye başlarım. Bunu yaparım. Tam olarak değil ama azıcık Rusça biliyorum ve bildiğim dört tane küfür var. Ve inan onları söylemek istemiyorum ki sarı dolar yiyelim. Para kazanan bir kanal değilim ki ya. Keşke kazansam ama. Neyse biraz daha büyütürsek kanalı kazanırım. Yok yok o öyle bir şey yok. Girdiğimiz gibi bir şey bizi taciz edecek. O kadar eminim ki ya. <gasps>
Боже мой, он исчез.
Ho.
Пропал без следа.
Это что за сарказм?
Да, так и есть.
Думает, мы придурки.
Или тупицы.
А давайте вытащим его и вскроем ему пузо.
Погоди.
Ona kolay gelsin diyerek çıkıyorum. Taciz çıktı. Bu ne, bu ne ya? Bu ne ya? Lan tipe bak. <laughs> Şaşı. Bu adamı öldürmüşler. Just a moment with the money. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kapı. My niggas, help me, help me, my niggas, my niggas, my niggas. Oh shit, oh shit, oh shit, my niggas, oh shit.
Bilyar! Sıkabilir! Uh, uh, uh. My name is... Your name is nigger. Sıkabilir. Lan siktir git, Allah Allah. Karını falan tecavüz et dedim ben senin, git ya. Hop. Oba. Oba. Allah belamı verdi. Ya bu oyunda eğilme vardı. Bu oyunda eğilme var. Sıkabil. Geliyor geliyor. Geliyor. Gelme. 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 Geliyor. Oğlum gidebiliyormuşuz ya, Allah belanı. Eğer ben bir daha öyle sesler duyuyorsam kötü kötü şeyler derim. Az önce dediğim şeyler. Iy. Oh. Find the past the nigger. Az önce o ipnenin oğlu geldi burada, herkes öldürdü değil mi? Ben onların intikamını alacağım oğlum senden. Sen bekle. Ben onların hepsinin intikamını... Bir de buraya girdi.
Я остановлю боль.
Yürüyor. Yürüyor. Galiba canlı. Gel. Çok iyi kaçıyorum onun. Oğlum oradan atlayamıyordur ya. İnşallah atlıyor. Allah. Sensin lan o. Aldın mı babayı kardeş? Geç hemen.
Allah senin bak çocuk yeter ama ha. Tövbe tövbe ya. Yok ben oraya girmem. Mama ama criminal. Where are you? Hi. Gel. Ananı satayım senin değil mi? Evet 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 evet. Anladım anladım. O kapıyı açarsam seni döverim. Şakam yok. Sen ne yapıyorsun deli ya? Ben şuradan çıkayım ya.
Нет, пожалуйста.
Oha to kamera sandım. Teşekkür ederim. İyi insanlar da varmış demek aralarında. Biz niye fightlayamıyoruz bunlarla ya? O adam elini uzatacak.
Мы не верим в те вещи. И это погубит нас.
Hiç umurumda değilsin. Sing winner, sing. Tamam. Witness diyor, ne diyor? He did not kill H V enemies. Al bakalım. Bunu okumam lazım abi. Merak, çok merak ettim. Normal bunlar var ya. Oyunun sonunda bunların hepsini okuyacağım. Bu da burada sözüm olsun abi. Hepsini okuyacağım oyun sonunda. Bir bitirelim Outlast'ı. Hepsini okuyacağım abi. Bir çıkalım.
Эй, эй, блин, я тебя слышу.
Niye vuruyorsun? Engelli misin sen ya? Onun bunun evladı.
Не хрен на меня так смотреть! Решил, что можешь
Bak sakın. Ciddiyim sakın.
On yorumunu okumuyorum. <laughs> Ya ben niye gireyim buraya? Deli miyim ben? Deliyim. Eğer sesin geldiği yöne gidersiniz ölürsünüz arkadaşlar. Böyle de bir gerçek var. Şunun mermisini depolayalım. Walrider ne? Bak sadece soruyorum. Öğrenmek istemiyorum. Sadece soruyorum lütfen. Sadece soruyorum. Sadece soruyorum. <laughs> Oh shit. Kanka biz buradan çıkacağız. Sen indikçe iniyorsun. Nasıl siktir, altıma sıçtı. Bak Walrider ne? Sadece onu öğrenmek istiyorum. Yani ismin anlamı duvar koşan, duvar süren oluyor. Duvar sürücüsü. Ghost Rider hayalet sürücüsü demekse Ride sürmek demek. Ee, bu arada şöyle bir şey diyeceğim, eğer yeni izleyenler varsa, yeni abonelerimiz var. Bu arada dokuz abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Lan. Ezan okunuyormuş. Çok korktum oğlum. Ezandan korkmam. Bu ne? Iy. Hı. Bu ne? Allah'ım. İnşallah bir kovalama sahnesi yaşamayız ya. Yoksa ciddiyim. Flush the water.
Female vardır. Oğlum kadınlar da mı var burada? Hmm. O ne lan? My niggas, I need sing winner, sing bubble. Hop, hop, fake yedin, yedin mi fake? Fake yersin. Başka bir şey de yersin. Benim birazdan yiyeceğim şey. Go my nigga. Yok bir şey yapamıyor ya. Ya bu arada neden tek de öldüremediğini ben size söyleyeyim. Ben hile yaptım. Şakam yok. Hop. Vallahi ne mal adamsın ya. Vallahi. Annan nallis. El bu da putaria. Bu arada biraz hastayım. Ve o piç gitti değil mi? Şşş. O mor duvar o piç nereden geldi? Değilmiş. Amına kodum çocuğu ses çıkarma. Ses çıkarma. Ses. O, E, E. Öf. Bir dakika. Acaba ben şöyle bir şey yapsam. Yok yok tamam. Boş verin boş verin. Hmm. Bu arada on altı on altı dakika olmuş lan rekord alalı. Evet. Bu arada e, şey serisine başlamayı düşünüyorum. Poop Killer. Zaten benden önce Balli belki öbür kanallar yaptı diye biliyorum. Benim en iyi bildiğim kanal, YouTube'da olduğumdan beri en çok sevdiğim ve beğendiğim kanal Ballibek.
Bir de Takla King ama farklı. Benim adım Osman, soyadım Gültekin. Benim adım Osman, soyadım Gültekin. Walrider tarafından yiyeceğim dayağı. Kapıyı kapat, buralara geç. Yarram. Ya abi, gör lan. Uf uf. Walrider benden de fake yemezsin be birader. Allah'ın dom domboşu. Domboş ne amına. Allah'ın dombalesi. Çıkabilirim. Dur lan. Oğlum burası hala açılmamış. Abi ben. Oğlum orada geçiş varmış ya. Kaçırdım. Anan lan. Niggas in my boarding niggas. Gel bu da bu. Oğlum bacaklara bak. Kaç numara? Dur dur. Dur. Tamam buradan koş şu tarafa. Buradan. Koş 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 koş. Horror show. Bak bak otistiyim. Has otistiyim benim be. <laughs> Ben nereye geldim? Hayır. Yine mi geldim ben buraya? Benim adım Osman, soyadım Gültekin. Benim adım Cafer. Ben buraya geldim. Hoppa! Fake yemedi. Ya hiçbir kapı açılmıyor ya. Yeter ya. Sapık ayyaşın teki tarafından takip edip kovalanıyorum. Vallahi yeter, billahi yeter ya. Hiçbir korkum da kalmadı şu an oyuna dair. Göt. <laughs> İyi de kanka ben nereye gideceğim? Ben bir dakika. Oha telefonu fena ısınmış. yüzde kırk beş yağmurluymuş Antalya. <clears throat> Yaş orada tamam. Yani biz buradan gideceğiz. Hayır gitmeyeceğiz.
Şimdi biz onu fakeledik abi oradan. Şuralar fully boş. Tamam. Hop. Oğlum orada bir an drive through yazıyor sandım, biliyor musun? Bay bay otistik. Kürt, görüşürüz. Görüşmemek üzere. İnşallah bir an kafama atlamaz abi ya. Biz altımıza bakamıyoruz değil mi? Bakamıyoruz, tamam. Oğlum bak. Tamam, şimdi varsayıyorum ki o otistik sapık ayyaştan kurtulduk. Evet. Şimdi rahat rahat gönlümce bok çukurundan ulaşabilirim. Dolaşamam. Aha. Burada bir merdiven var ama şuraları da kontrol etmekte fayda var. Ve ayrıca batarya bulmam lazım acilen. Yoksa ölebilirim abi. Takla King'i seviyorum. Evet, gidelim. Lan! Kötü kötü şeyler yapacağım ona. Geliyor.
Не, не, не стоит Меня. Говорю тебе, мы, мы похожи.
Şşş.
Ты знаешь, что реально, а что нет. Д- доктор мертв, ты, ты, ты знаешь это? Доктор Вернике. Он умер еще до того, как началась работа здесь.
Evet evet. Evet.
Какие эксперименты мертвый доктор ставил на, на, на живых пациентах?
Ondan ondan.
Вот в чем вопрос.
Burada ne var? Bir bok yok. Atla gitsin. Böyle yaparsan anlaşamayız ki biz seninle. Alt tarafı dört metrelik bir çukurdan atlayacaksın. Oh shit. Oh man, oh man. Neyse arkadaşlar, burada kalalım. Tam şurada. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonuna kadar izleyenler varsa. Ee, bir dahaki Outlast videomuzda veya farklı bir oyun videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.